Vasili Arkhipov, dünyayı olası bir nükleer felaketten kurtaran Sovyet deniz subayıdır. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz altmış ikide Küba füze krizi sırasında Amerikan donanması Sovyetlere ait B elli dokuz denizaltısını tespit edip derinlik bombalarıyla yüzeye çıkmaya zorladı. Denizaltıdakiler iletişimsiz kaldığı için Dünya Savaşı'nın başladığını düşündü. Denizaltının üç üst düzey subayından ikisi, önceden belirlenmiş protokole uyarak nükleer torpido fırlatmayı savundu. Ateşleme için üç subayın da onayı gerekiyordu. Vasili Arkhipov tek başına saldırıya karşı çıktı ve komutanları ikna ederek saldırıyı engelledi. Eğer füze ateşlenseydi bu Amerika'nın misillemesine ve Üçüncü Dünya Savaşı'na yol açacaktı. Sonraları Amerikalıların bile dünyayı kurtaran adam olarak adlandırdığı Arkhipov, bir insanın dünyayı kurtarabileceğinin canlı kanıtı.